İğneni yapıyoruz Hanife teyze.
Hı. Ellerinize sağlık. Heh. Allah yaşadığını eylesin. Allah omuzunu geçsin. Elime gele sağ olasın, yaşınız uzun olsun.
Bir şeyler tansiyonu.
Yaşınız uzun olsun.
Eyvallah sağ olasın. Sen, sen de Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Allah belara da yedi, Allah ayakları.
Sıkıntın var mı?
Oo şikayetim çoktur oğlum, sağ olasın.
Ne şikayetin var? Ben doktorum bir söyle.
Ya doktorum.
Seni muayene edelim bir bakalım.
Elme Midem margayı kurban, yanlarlı margayı yeri yemeyeyim kurban.
Midesi ağrıyor başka.
Ayaktan düşmüşüm. Doktor dedi içeri
Ya.
Vesaire ya.
yere bir şey. Kaç doktora
Yani şunu.
Şey,
yok mu?
Tamam. Ya öyle deme ha öyle deme. Bak maşallahın var senin.
25 fazla iç hatta.
Tamam.
çok yaşadım değil.
Dedim dedim ben çekeyim.
Allah sana sağlık sıhhat versin.
Ah, Hasan öldürecek ola kurban. Sağ olasın kurban olayım, sağ olasın.
Tamam. Sen
Yaşasın Allah.
739.
Tamam.
Fırsatıyla yaşasın.
Bak aşılarını da oldun artık.
Allah
Tamam.
Başında oldun da
Daha bir şey olmaz.
Haydi güle güle, işi
ikinciyi de
Tamam.
biraz gelsin.
oldun. E, protokol alacağız da.
İşi biraz gelsin, yaşınız uzun olsun.
Eyvallah. Dua et bize inşallah.
Haydi.
Var oradan tanıyoruz.
Sağ olasın kurban olayım, sağ olasın.
Tamam. Sen
Yaşasın Allah.
739.
Tamam.
Fırsatıyla yaşasın.